Cumhurbaşkanı'nın kararıyla icra işlemlerini, icraya dayalı taraf işlemlerini erteleme, tatili noktasında kanun maddemiz, 330. maddemiz Cumhurbaşkanı'na açıkça bir yetki vermiştir. İcra İflas Kanunu'nun vermiş olduğu bu yetkiye dayalı olarak tüm icra işlemleri, ihtiyati haciz işlemleri ve aynı zamanda iflas işlemleri de bu süre zarfında tedbiren durduruldu. İcra dairesindeki dosyalar noktasında da bir durdurma kararı verildi. Yani bunu şöyle örnekleyebiliriz. Bugün itibariyle alacağı olan senetten dolayı ya da bir çekten dolayı alacağı olan bir alacaklı artık Nisan 30'a kadar ya kendisi ya da bir avukatı, vekili vasıtasıyla adliyede bir ihtiyati haciz işlemi yaptıramayacak. Yine söz konusu dosyasını icra dairesine götürüp borçlunun mallarını haczettirme noktasındaki talepleri kabul görmeyecek. Daha evvelinden icraya girmiş, bir şekilde haciz aşamasına geçilmiş dosyalar da icra işlemleri yapılamayacak. Yani hem taraf işlemleri açısından bir sınırlama, bir kısıtlama getirilmiş, hem de icra işlemleri açısından değerli arkadaşlar bir kısıtlama ve bir sınırlama getirilmiştir. Yalnız burada bir eleştirel yaklaşım da sunmak istiyoruz. Nedir bu eleştirel yaklaşım? 6183 sayılı amme alacaklarının, yani kamu alacaklarının tahsili hakkındaki tahsilat sürecini belirleyen ve tahsilata dair usul işlemlerini belirleyen bir kanun maddesi var. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamesindeki 330. maddesi sadece şu elimde gördüğümüz icra iflas Kanunu, yani özel şahısların ve hükmü şahısların kendi aralarındaki icra ve iflas işlemleri noktasındaki iş ve işlemlere bir kısıtlama, bir sınırlama, bir yasaklılık hali getirildi. Ama bu kararnamede kamu alacakları noktasında bir kısıtlama ve bir sınırlama, bir yasaklılık halini göremiyoruz. İnsan hakları açısından ve eşitlik ilkesi açısından bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. En yakın zamanda bu eksikliğin de giderilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bir takım kötü niyetli borçlar açısından adeta bir nimet olarak değerlendirilebilir. Trafikte kayıtlı bir aracı olduğunu düşünebiliriz. Yine üzerine kayıtlı bir gayrimenkulün olduğunu düşünebiliriz. Yine bankalar nezdinde bir nakdi bir parasının olduğunu düşünebiliriz. Böyle bir durumda kötü niyetli bir takım borçlar Notere gidip üzerindeki araçları devrini yapabiliyorlar. Yine gayrimenkullerinin devirlerini yapabiliyorlar. Yine kendi üzerlerindeki bir takım nakdi paraları, bankalardaki bulunan paraları boşaltabiliyorlar. Bunu tabii herkesin yapması mümkün değil. Borcunu ödemek istemeyen kötü niyetli borçlar bu yönde bir davranış sergileyebiliyor. Noterler açıkken, tapu daireleri açıkken, bankalar açıkken bu yönde bir sınırlama ve kısıtlama getirilmesi adeta kötü niyetli borçların kötü niyetlerini gerçekleştirmesine de vesile olabilir. Yapılması gerekli olan husus neydi? Bu anlamda noterdeki işlemlerin de Nisan 30'a kadar kısıtlama altına alınması, tapu işlemlerinin kısıtlama altına alınması ve aynı zamandaki banka işlemlerinin de kısıtlama altına alınması gerekirdi. Kötü niyetli saikle, kötü niyetli bir amaçla bu yönde bir tasarrufi işlem yapan borçların Nisan 30'dan sonra bu kısıtlamanın, bu sınırlamanın kalkmasından sonraki süreçte tasarrufun iptali davalarına muhatap olabileceklerini ve devrettikleri gayrimenkullerin, devrettikleri üzerlerindeki araçların kime devrederlerse, kaç el değiştirirlerse değiştirsinler, bu tasarrufların da iptale konu olacağını, yani alacaklının alacağını almasını engellemeye yönelik bu tarz tasarrufi işlemlerin de İcra İflas Kanunu'nda iptale tabi olduğunu beyan etmek istiyoruz. İcra iflastaki bu düzenleme ile, bu kısıtlama kararı ile peki alacaklının bir aylık bekleme müddeti içerisindeki işlemiş vade farkı, gecikme zammı ya da bu yöndeki bir alacağın ferisi niteliğindeki haklar işlemeye devam edecek mi sorusu sorulabilir. Bunlar hukukçular tarafından tartışılmaya başladı dün ve bugün itibariyle. Benim şahsi hukuki yorumum şu şekilde olacaktır. İcra İflas Kanunu 330. maddesindeki bu düzenleme kamu güvenliği gerekçesiyle ve kamudaki ekonomik istikrarı ya da ülkedeki genel anlamdaki ekonomik istikrarı sağlamak amacıyla bu yönde bir yasal düzenleme ile süreler de kararnamede işleyecek süreler de durduruldu şeklinde bir kararnamede açık bir hüküm olduğundan dolayı bu dönem içerisinde işleyecek, bu süre içerisinde işleyecek vade farkları talep edilemez. Talep etse bile borç tarafından yapılacak itiraz ile bu talebi hukuki manada engellenecek.